Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Bir de belki isterseniz Minecraft'ta zengin versus fakir atalım mı? Ee, belki isterseniz diye düşündüm. Belki de istemezsiniz. Mutlaka isteyen olacak yani. Ben tahmin ediyorum çoğu kişi zengin fakir ister. Yorumlarda em, kim zengin olsun kim fakir olsun. Mesela ben fakir mi olayım? Hangi arkadaşım zengin olsun? Tamam, kapı kapalı, güzel. Yeter, uyumak istiyorum. Bekle, yataktan çık dersek ne olur? Tamam, çok saçma bir şey yap. Yatak zaten biliyorum da. Bir de şöyle bir deney yapmayı deneyeceğim. Birimiz uyuyacak em, evin içinde, birimiz uyumayacak. Acaba uyuyan kişinin süresi daha fazla mı olacak yani? Düşünelim çünkü şöyle saçma bir şey var. Ne kadar yani gerçek hayatta biliyorsunuz ki vakit ne kadar iyi geçerse zaman o kadar hızlı geçer. Bu arada arkadaşlar yanımda hangi arkadaşımın olmasını istiyorsunuz? Ee, yanımda olmasını istediğimiz bir arkadaşım varsa. Bu arada yüz abone olduğumda Novalar açacağım. Çok saçma. Gerçi saçma değil ama mantıklı. Ee, ne yapacaktık? Heh, güzel bir tarla yapacaktık. Ben niye buraya giriyorum? Bir de Minecraft'ta şöyle bir şey daha var. İnsan böyle nasıl desem, bekle. Zırhımın güçlerine bakacağım, tamam. Nasıl desem bilmiyorum ama insan iyi bir şey yaptığında Minecraft'ta onu harcamak istemiyor. Ben bunu saçma buluyorum. Bekle, bir kere de kazmayla kazanım canım. Tamam, kazma yavaş kazıyormuş. Yani ben olsam en iyi eşyaları kullanırım. O en iyi eşyalarını da ne kullanmak için? Kullanırım. Mesela kazma için yine demir eşyalar, elmas, elmaslar falan ar- ararım. Sonra nasıl desem, o diyelim demir buldum ama diyelim üç tane demir bulmayı başardım ama kazmam kırıldı. Ama yine de kazma yapabilirim. Yani benim dediğim mantıklı bulanlar yorumlara evet yazsın.
Hop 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 hop. Tamam. Bu arada bunu neden yaptım? Çünkü şeyler girmesin. Bu arada ben çit yapmayı düşünüyorum. Hayvan alanı kurmaya. Hmm. Bekle, burada kırmayalım, bozarız. üç, dört. O zaman aslında şöyle bir fikir var. Bekle, o zaman da asimetrik olur. Kafam çok karıştı. O zaman şuraya kazarız. Buraya kazarız. Tamam. Şimdi bu asimetriyi düzeltmekle uğraşacağım. iki saat. Neyse, şu şeyi düzeltip hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, tarla güzel oldu mu? Yani birazcık güzel oldu derim ben. Şöyle bir şey. Buraya tarım ekeceğiz. Tarım için de ne lazım? Şu demir. Ben demirleri sandığa koyacağım. Ya ölürsem tüm demirler gider, çok üzülürüm. Artık yani demir bile önemli geliyor oyunda. Gerçi Minecraft'ta önemli olmayan ne var ki? Gerçi haklısınız. Minecraft'ta toprağın da önemi var. Neden? Toprak olmasaydı ağaç olmazdı. Ağaç olmasaydı gelişemezdik. Gelişemeseydik. Bekle. Aa, şurada demirler de varmış. Gelişemeseydik zombiler sürekli ölürdük yani. Yani ölme şansımız çok olurdu. Kendimizi toprakla mı savunacaktık merak ediyorum he. Neyse, şuradan birazcık daha su koyalım. Gelelim, koşalım. Koş. Bütün kapı. Yeter be. Tarla yapmanın da zor yolları varmış. İnşallah bir canavar gelmez de. Heh. Bir de şu tarlanın yanına bir tane çit yapmayı düşünüyorum. Yeter. O zaman ben de öbür yanına yaparım. Tabii öbür. Mantar. Hep şuralardan koyarım, koyarım. Bir minicik bir çit alanı yaparım. Oraya köpek koymam çünkü canavar çıkarsa. Tabii Minecraft'ta çitten atlamadığı bir şey yok.
Ben artık zengin versus fakir atmak istiyorum çünkü her YouTuber atıyor. Ben atmıyorum. Belki de o yüzden aboneyim. Hazır Minecraft oynarken. Tamam. Yeni tarlam hayırlı uğurlu olsun. Tıt tıt tıt. Bir de bunun ekim bulması da var. İnşallah şuralardan bir şey çıkar. Aa, çıktı çıktı çıktı. Ne kadar ballıyım. Ek şunu. Yok, buraya da ekilmez kardeşim. Şuraya ekilir. Heh, ekeyim. Neden? Çünkü orası birazcık gözüme kuru geldi. Galiba İnşallah ekim bulurum. Çıkmıyor. Aa, buldum. Bir de hiç beklemediğim bir yerden çıktı. Bu biraz bana şaşırtıcı oldu. Şuraya da ekelim. Aa, gece oluyor, gece oluyor. Kaç, koy, kaç, kaç, kaç. Kaç. Kapat şu kapıyı. Allah. Kurtulduk. Ve ım, benim ocağım var mıydı? Çünkü acilen yemeğe ihtiyacım var da. İnşallah yukarılarda bir ocağım vardır. Çünkü açlıktan öleceğim diyebilirim. Ya yeter. Çok mantıklı. Tamam. Oğlum ocağım yok. Açlıktan öleceğim lan. İnşallah minicik bir şeyim vardır. Lan. Elim alıştı. Ne olur bir. İşte bu. Galiba bunu yiyince canımız acı azalıyordu. Ben evet, canımız azalıyordu. Çok güzel. Evet, çok güzel değil mi? Şimdi açlıktan öleceğiz. Bunu yiyince canımız mı azalıyordu? Ee, evet. Çok şaş. Bana değişik şeyler oluyor. Mecbur yemek zorundayım. Yemek zorundayım. İnşallah zehirlenmem. Oo, zehirlenmedim. Düt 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 düt. Aa, sizi bununla besleyemem. Üzgünüm.
Adamsanız gelin lan. Adamsınız lan. Hadi. Adam mısınız? <gasps> Kardeşim hala sen elmas mı satıyorsun? Bak müşteri gelmez sana. Oğlum elmasla bir şey yaparsan sana müşteri gelmez, haberiniz olsun. Oğlum uzaklarda bir köy olabilir. <gasps> Örümcek abi ben burada değilim abi. Gerçi alırım değil mi? Gel lan. Gel gel gel. Sen kendin bir şey mi? Yay yapabilir. Yay yapabilirim. Ee, yay yap. Oyun dondu. Kardeşim oyunu biliyoruz, söylemene gerek yok. Şurada ağaçlar var, boş verelim. Şimdi yay yap. Zaten yayım var ama canım çok, canı çok az. Sıkıntı orada. Neyse arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.